Sporx. Şampiyonluk kutlamasında Icardi görüşmesi. Icardi ile özel görüşme. Galatasaray'da Mauro Icardi'nin geleceği merak edilirken şampiyonluk kutlamalarında Arjantinli yıldızla görüşme gerçekleştiği öğrenildi. Bizzat Dursun Özbek'in yer aldığı görüşmenin detayları haberimizde. Şimdi hedef Avrupa. Spor Toto Süper Lig'in iki bin yirmi iki bölü iki bin yirmi üç sezonunun da şampiyon olan Galatasaray'da hedef Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak. İki ön eleme ve ardından play-off turu oynayacak olan Sarı Kırmızılılar kadro kalitesini artırarak gruplara kalmanın hesaplarını yapıyor. Yönetim bu doğrultuda transfer planlamasını yapıyor. Bir numaralı gündem Icardi. Galatasaray'da artık bir numaralı gündem Mauro Icardi'nin takımda kalması. Fenerbahçe derbisine de damgasını vurmayı başaran, attığı gollerin yanı sıra kutlamaların da yıldızı olan Arjantinli futbolcuyla, Başkan Dursun Özbek'in kutlamalar sırasında mini bir transfer görüşmesi yaptığı öğrenildi. Seneye de kutlayalım. Özbek'in başarısından dolayı tebrik ettiği Icardi'ye, katkıların için çok teşekkürler. Avrupa kupalarında büyük hedeflerimiz var. Bu hedeflere giderken bizimle olmanı istiyoruz. Seneye de bizimle şampiyonlukları kutlamanı istiyoruz, dediği belirtildi. Başkan, P S G ile anlaşması için de Erden Timur'a tam yetki vermiş durumda. Galatasaray şanslı. Sarı Kırmızılılar, Atletico Madrid'in de çok ciddi olarak kadrosuna katmak istediği Icardi'yi ya bonservisiyle ya da bir yıl daha kiralayarak kadroda tutmaya çalışacak. Sezon başında transferin gerçekleşmesinde büyük rol oynayan menajer Gardi de birkaç gün önce Icardi konusunda Galatasaray'ın yine çok şanslı olduğunu ve Güney Amerikalı süperstarın burada kalma ihtimalinin bulunduğunu dile getirmişti. Burada çok mutluyum. Erden Timur'un, Icardi operasyonunu tamamlamak üzere birkaç gün içinde Fransa'ya giderek P S G yetkilileriyle masaya oturacağı öğrenildi. Galatasaray'da çok mutluyum, diyen otuz yaşındaki santrforla yıllık ücret veya diğer konular hakkında herhangi bir sorun olmadığı, P S G ile anlaşma sağlanması halinde imzaların atılacağı belirtiliyor. Fanatik. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.